Sincan'da kurban kesimi eğitim semineri düzenlendi. Sincan Belediyesi yaklaşan Kurban Bayramı öncesi önemli bir eğitim semineriyle göz doldurdu. Koronavirüs sürecinde kurban keserken dikkat edilmesi gereken hususlar ve hijyen kuralları Ankara Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Hüseyin Tanrıverdi, Türkiye Kasaplar Federasyonu Başkanı Fazlı Yalçındağ, Sincan Müftüsü Mevlüt Topçu ve son olarak da Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ufuk Tansel Şireli tarafından ele alındı.
Eğer hayvan seçimini yapacaksanız muhakkak sağlıklı hayvanları almanızı biz tavsiye ediyoruz. Bunun için yine Sincan Belediyesi de çalışan veteriner hekim personellerimiz ve yine odamızdan 20 adet 20 şahıs personel veteriner hekim isteminden dolayı şu anda size de hizmet vermek için bu alanlarda kesim yerlerinde vazife görecekler. Özellikle veteriner hekim arkadaşlardan her türlü sağlık veyahut da muayene olayını lütfen veteriner hekimlerden isteyin, hiç çekinmeyin. Özellikle dişi kesim esnasında eğer şüphe duyuyorsanız gebe hayvanların kontrolünü de veteriner hekimler tarafından yapılmasını muhakkak tavsiye edin ve isteyin. Ayrıca yine bakanlık tarafından malumunuz şehir dışından gelen veya şehir içinde nakil olarak gelen hayvanların lütfen nakil raporlarını, veteriner yurt dışı sağlık raporlarını, dezenfektan belgelerini muhakkak isteyin. Pasaportlarını sorun. Çünkü kaçak kesimlerin önüne geçebilmek için aldığınız kurbanın muhakkak kulak küpesinin olup olmadığına dikkat edin. Kulak küpesini eğer siz Tarım Bakanlığı'nın, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın web sitesine girdiğiniz zaman bir karekod uygulamasını göreceksiniz. Onu telefonlarınıza indirdiğiniz takdirde kulak küpesini tanımladığınızda o hayvanın tüm eşkali, yapılan tedaviler, yapılan aşılar ve muayeneler, bunların hepsini rahatlıkla görebilirsiniz. Bunu da muhakkak göz önüne alın. Ayrıca bununla ilgili en önemli noktada kesim esnasında sağlıklı görünse bile iç organlarında her türlü özellikle tüberküloz ve sarılık olayına dikkat edilme olayını gerçekleştirmek amacıyla da veteriner hekimden de yine karkas ve iç organ muayenesinin yaptırılmasını söyleyin. Eğer tabii ki malumunuz bunu tamamen lop et olarak kullanmayacaksınız. Bunu kıymaya çekme zorunluluğu da hasıl oluyor. Bunu da özellikle sizden isteğimiz bir hekim olarak muhakkak suretle kasaplardan yardım isteyin. Kıyma çekildiği zaman malumunuz kırtasiyeden tutun, hatta ve hatta bazen bu tamir atölyelerinde bile kıyma makinelerini görüyoruz. Lütfen buralarda çekim yaptırmayın. Kasaplara giderek burada kıyma haline getirmenizde yarar var. Bunu da gerçekten çok önemsiyoruz. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Selam ve saygılar sunuyorum.
Sayın Başkan Yardımcılarım, çok değerli Hazirun.
Şahsım Ankara Kasaplar Odası, Türkiye Kasaplar Federasyonu TESK Yönetim Kurulu üyesi olarak hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bilindiği gibi 8 gün kadar sonra Kurban Bayramı'nı gerçekleştirmiş olacağız. Bu Kurban Bayramı'nın öncesinde neler yapılması gerekiyor? Kurban kesimi sırasında neler yapılması gerekiyor ve kurban kesildikten sonra neler yapılması gerekiyor? Bilgim dahilinde sizlere bu konularda bir şeyler söylemeye çalışacağım. Değerli hocamız biraz önce kurban alırken nelere dikkat edileceğini ifade ettiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Kurban nelerden kurban olur? Aşağı yukarı hepimiz biliyoruz. Her sene yaptığımız bir şey bu. Koyun olacaksa ya annesinin boyuna erişmiş olacak ya bir yaşını doldurmuş olacak. Keçi olursa 2 yaşını, 1 yaşını kesinlikle doldurmuş olacak. Büyükbaş hayvanda da 2 yaşını doldurmuş olacak. Tabii ki kulak küpesi olacak. Bunlara bakacağız. Her şeyden önemlisi Sayın Cumhurbaşkanımızın da her televizyon programında belirttikleri gibi maske, mesafe ve temizlik kurallarına da azami ölçüde dikkat edeceğiz.
Kardeşlerimiz, cemaatimiz, halkımız bu konuda danışacağı makam bellidir. İslam dininin esaslarıyla alakalı tüm ibadet hükümleriyle ilgili fıkhi konuları gerek resmi açıdan gerekse dini açıdan sorup en sağlıklı bilgiyi alacağı merciler bellidir. Müftülüklerimiz 24 saat açık. Alo fetva olarak diyorum. Tabii mesai mefhumu bizde de var ama Alo 190'dan ücretsiz bir şekilde bütün kardeşlerimize bu fetvalar ehil hocalarımız, vaizlerimiz tarafından bizatihi verilmektedir. Yine müftülüklerimizin siteleri, başkanlığımızın sitesi, Diyanet Vakfımızın sitesi, her birisi bu noktada isteyene istediği bilgiyi arzu ettiği manada yazıp arama motoruna sorduktan sonra net olarak görebileceği fetvayı da çok rahat ulaşır. Artık teknoloji çağındayız. Bu konuda ya ben ulaşamıyorum, edemiyorum diyen yaşlarımız varsa da dediğimiz gibi Alo 190 ücretsiz olarak hizmetini sürdürmektedir. Onun için biz gerek Allah katında gerek resmi makamlar katında bu vazifemizi yerine getirdiğimize inanıyoruz.
Bugün de bunun için buradayız. Yine her zaman toplumun bu fetvalarına, bu dini konulardaki kafasına takılan hususları cevaplamaya hazırız.
Bakın Türkiye'deki hayvan varlığının yaklaşık olarak küçük ve büyükbaş hayvan baktığımızda yaklaşık %10'a yakını bu 3 gün içerisinde kesilir, kurbanlık olanları. Bu süreç öyle önemli bir süreçtir ki bu kadar hayvanın, bakın şu anda Sayın Belediye Başkanımızın ayarladığı kesim alanında ben gittim gördüm, sadece Çimşit bölgesinde 175 tane satış noktası var. Orada şu anda 3000'in üzerinde hayvan var. Bakın 3000'in üzerinde hayvan var. Bunu Ankara bölgesi, Türkiye bölgesi olarak düşünürseniz bu hayvanların koordineli bir şekilde kesilip düzenlenmesi oldukça karmaşık bir iştir ve bunu yapmak da oldukça zor bir iştir, kolay bir iş değildir. Çünkü süreç sadece 3 günde de bitmiyor. Bunun öncesi var, sonrası var ve Kurban Bayramı'ndan sonraki dönemi de var. Bunların hepsini hem vatandaş olarak hem de halk olarak, bilinçli olarak bilmemiz gerekir.
Konuşmasında uzmanlara verdiği bilgilerden dolayı teşekkür eden Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan, devletin güvenilir kurumlarına bağışta bulunmanın önemine vurgu yaptı.
Tabii bu kurban meselesi de gerçekten kurumumuzun, Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve vakfımızın ciddi inisiyatif aldığı bir süreç. Gerek sağlıklı ve İslami kural ve kaidelere uygun şekilde kesilmesine ilişkin bilgilendirmeler, iletişim araçları ve yüz yüze görüşmelerle bunu sağlıyorlar. Ve tabii o konu gerçekten önemli. Bu derilerimizin ekonomik değeri olan unsurların güvendiğimiz, bildiğimiz kurumlara teslim edilmesi meselesi. İşte gördünüz işte nerelere gittiğini, ne kadar hayırlı işler yapıldığını. Burada toplumumuz hassas ama belki biraz daha hassas olmamız lazım. Hani geçmişten bu yana biliyorsunuz ne olduğunu bilmediğimiz, çeşitli dini kisve altında küresel güçlere hizmet eden, bizim gibi görünüp yabancı olan, ihanet eden şebekeler bunlardan çok faydalandı. Artık bu tür hilelere, tuzaklara düşmemek için bildiğimiz devletimizin kurumuna bu tür teslimler, işte bu derimiz, etimiz, kurban bağışlarımız, bu işte Diyanet İşleri Başkanı Vakfımız bunu yürütüyor. Ben de bunun altını çizmek istedim. Tabii kurban, kurbiyet, yani hocamızın yanında ahkam kesmek istemiyorum ama yakınlık, Allah'a yakınlık anlamı taşıyor. Yani aslında Allah'ın bizim keseceğimiz kurbanın kanına, derisine, etine haşa ihtiyacı yok. Ama biz burada Allah'a yakınlığımızı göstermiş oluyoruz. Ve aslında bir açıdan bir hediye vermiş oluyor, göndermiş oluyoruz hediyemizi. Allah kabul ederse tabii ki. Hediyeler de bizde işte kimlere verilir? Sevdiğimiz kişilere verilir, hatırlı kişilere verilir. Ve bunların da hani sevgimiz ve hatırı ölçüsünde de götüreceğimiz hediye de değişir. Öyle değil mi? Biz de mesela sevdiğimiz insanlara ya da hatırlı işte böyle yüksek mertebede birilerine gideceğimiz zaman vesaire güzel bir hediye seçmek isteriz. Veya sevgilimize, eşimize, dostumuza neyse. Ne kadar da çok seviyorsak veya ne kadar da çok önem veriyorsak o kadar da bu hediyeyi seçerken titiz davranırız. Hatta hediyenin ambalajına, hediyenin dizaynına bile çok çok önem gösteririz. O hediyenin gerek alan kişiye, gerek gidecek kişiye herhangi bir sakıncası vesairesi olmamasına dikkat ederiz. Hal böyleyken Allah'a göndereceğimiz hediyede çok çok daha hassas olmamız lazım diye düşünüyorum. Yani burada da tabii bu niyetle, yani bunu bir et bayramına dönüştürmeden, çünkü Allah'a yakın olmak dedik ya, Allah'a yakın olmak da herhalde garibana yakın olmaktan geçiyor. İhtiyaç sahibine yakın olmaktan geçiyor. Öksüze, dula, yetime yakın olmaktan geçiyor. Biz kurbanı ne kadar çok bu amaçla değerlendirirsek o kadar Allah'a yaklaşacağımızı düşünüyorum. Bu hediyenin ambalajlanması, paketlenmesi, gönderilmesi meselesinde hocalarımız, başkanlarımız herhalde ben yokken verdiler ya da verecekler çeşitli bilgiler, tabii değerli bilgiler. Yani işte oradaki çevre sağlığına, insan sağlığına göstermesi gereken ihtimam meselesi çok önemli. Orada üslubuyla, usulüyle, hatta diyebilirim ki kurban keserken en beyefendi, en hanımefendi halde olmamız lazım. Yani orada bir an önce böyle hayvanı boğazlayıp işte etimizi almak gibi böyle bir hengameden kendimizi, psikolojimizi, ruhumuzu arındırmak. Orada yaptığımız ibadetin bilincinde olarak dediğim gibi en insani vasfımızla ve Allah katında aslında yaptığımız ibadetle bir değerimizin olduğu, başka pek de bir değerimizin olmadığı bilinciyle hareket ederek yoksulu, fakiri, ihtiyaç sahibini, yetimi, öksüzü gözeterek, onları düşünerek ve onlara bunları teslim ederek Veya başlangıçta başta bahsettiğim gibi emin olduğumuz, güvendiğimiz kurumlara bu anlamda bağışlar yaparak bu ibadeti en güzel şekilde geçirmek olmalı diye düşünüyorum amacımızın ve şimdiden bu hassasiyetiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Bu sempozyumda, bu bilgilendirme toplantısında katkılarından dolayı başkanlarımıza, değerli hocalarımıza, hocamıza, emeği geçen herkese de tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Başkan Ercan, seminerin ardından konuşmacılara plaket takdim etti.